Merhaba Craft Tutkunları. Bu hafta da kanalımıza hoş geldiniz. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her hafta yapacağımız yeni projeleri daha yakından takip etmek ve bizlerle yaptıklarınızı paylaşmak için bizi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Şimdi hazırsanız bu haftaki projemize geçebiliriz. Bu haftaki projemiz aslında son zamanlarda ev dekorasyon sayfalarının vazgeçilmezi haline gelen jüt ya da halattan yapılan kilimler, paspaslar ve halılar. Çocuk odası için hazırlayacağımız bu ayıcık şeklindeki paspas büyük bir markada yüz otuz T L civarlarında satılırken biz evde kendi malzemelerimizle, yani yaklaşık elli metrelik halat ip ve yapıştırıcı ile maksimum elli T L'ye mal edeceğiz bu ürünü. Bu tarz projelerde en sevdiğimiz şey standarda uymak zorunda kalmadan yaratıcılığınızı konuşturabilmeniz. Teknik olarak da detayları sizinle yeri geldikçe paylaşacağım zaten. Başlarda tabii ki ucuna değil de uzun ipin olduğu tarafa doğru yapıştırıcı sürmek hem daha hızlı ilerlemenizi sağlayacak hem de daha bu aşamada dengeyi elinizle ayarlayabileceğiniz için herhangi bir sorun da yaratmayacaktır. Bu arada lütfen sıcak silikonla bu işi yaparken dikkatli olun. Çünkü yapışırken taşıp elinizi yakabiliyor. Ben yaşadım, siz yaşamayın. Bayağı can yakıyor çünkü. Yapıştırıcıyı sıkıp azıcık soğuduktan sonra dengesini ayarlamak için altından kontrol etmeyi de unutmayın. Burada çok beklemeniz de aslında geç olmasına sebep olacak. Çünkü yapıştırıcı tamamen tutacak ve artık o dengeyi ayarlamanız mümkün olmayacak. O yüzden hafif soğuması bu işlemleri yapmanız için yeterlidir. Aynı şekilde tamamen kuruduğunda da taşan yapışkanları da temizlemek zor oluyor. Onları da bu aşamada temizlerseniz son ürününüzde rahatsız edici bir yapışkan artığı kalmamış olur.
Gördüğünüz gibi ipin artık uzun olan tarafına değil, kıvırdığım tarafa doğru yapıştırıcı sürmeye başladım. Bunun sebebi ne kadar tabanını denk gelecek tarafa doğru yapıştırıcıyı sürerseniz paspasınızda, kiliminizde artık siz ilham alarak hangi ürünü yapmayı tercih ettiyseniz onda çirkin bir yapışkan izinin önüne geçmek, yani yüzeye yakın olan yerde silikonlar görünmemiş olacak. Ne kadar alta doğru sürerseniz, yani taban tarafına doğru yapıştırıcınızı düzgün bir şekilde çekerseniz o kadar temiz bir görüntü yaratacak bu. Ben belli bir aşamaya kadar herhangi bir yere koyup dengeyi sağlamadım. İpleri elimde dengelemeye çalıştım. Büyüklüğü avucumun içini geçene kadar bu şekilde de devam ettim.
Artık elimde düzgün bir şekilde yapamamaya başladığımda ise zemine yapışkan olsa da sıkıntı yaratmayacak bir malzeme koydum. Onun üzerinde döndürerek bu işlemi yapmaya başladım. Tabii ki burada yapışkan sıktığınızda altına koyduğunuz şeyle yapışacak. Onu hemen kurumadan en başta söylediğimiz gibi toparlamanız lazım. Ama bu şekilde de kolay oluyor. Hiç merak etmeyin. Yeterli büyüklüğe ulaştığında bu şekilde yapabilirsiniz. Ve bitirmek üzereyiz. Burada da minik bir püf noktası vermem lazım. Şimdi halat ipler kalın olduğu için bitirirken belki çirkin bir görüntü yaratabilir. O yüzden ben buradaki o üçe ayrılan kısmının iki tanesini kestim. Sadece bir tanesini sağlam olması için alta gelecek şekilde yapıştırdım. Bu da minik bir denge kaybı yaşatacak gibi gözüküyor. O yüzden devamında ben altına bir tane kaymaz taban ekleyeceğim. Zaten çocuk odasında kullanmak üzere yola çıktığımız bir proje olduğu için altına kaymaz taban eklememiz de ekstra güvenlik sağlayacak. Şimdi ayıcığımızı boyama zamanı. Benim için en keyifli kısımlar burası oluyor hep. Şekillerimin simetrik olması için öncelikle bir kağıda düzgün bir şekilde çizdim. Daha sonra kenarından kesip içlerini çıkarttım. Bu sayede boyamam daha düzgün olacak. Kendinize güveniyorsanız ve simetriğini ayarlayabileceğinize eminseniz yine o şekilde deneyebilirsiniz. Ancak halatın tırtıklı olmasından dolayı bazı yerlerde ne kadar düzgün bir de bir çizgi çizseniz kayma olabiliyor. O yüzden en sağlıklısı bana bu şekilde boyamak geldi. Sizin tercihiniz. İkinci gözü konumlandıracağımız yeri tespit edebilmek için de orta noktasından kaç sıra yukarıya ilk gözü çizdiğimi hesapladım. Daha sonra eşit bir mesafe bırakarak ikinci gözü de yerleştirdim.
Bu proje için çok fazla boyaya ihtiyacım yoktu ama yine de kullandığım renkleri aşağıya kodlarıyla birlikte bırakacağım. Daha burnunu tamamlamadığımız için birazcık komik görünüyor ayıcığımız. Aslında burnu ilk önce çizerseniz belki üstüne o siyah parçayı boyamak daha kolay olur. Ben tam tersi bir yolla gittim. Boyarken birazcık daha zorlandığımı söyleyebilirim. Siz ilk olarak krem bölgeyi boyamayı, daha sonra da onun üzerine siyahı çizmeyi uygularsanız daha rahat edebilirsiniz. Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Sevimli ayıcık paspasımız hazır. Büyük markalara öyle çok büyük meblağlar ödemeden de aynı şeylere sahip olabilirsiniz. Ayrıca el emeği olduğu için de çok daha değerli olacaktır. Bizden bu haftalık bu kadar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize Instagram'dan beklediğiniz projeleri iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.